Merhaba arkadaşlar, herkese iyi geceler. Uzun zamandır trader olarak para kazandığım kripto para borsasının kuruluş sebebi belki Bitcoin. Bitcoin'in bugün tarihi rekorunu kırması, all time high seviyesine ulaşması, bugün içindeki all time high seviyesi daha önce defalarca rekor kırmıştı. Benim de bir YouTube kanalı açıp bugüne kadarki tecrübelerimi sizlere aktarmamı ve sizlerin de bu tecrübelerden faydalanarak para kazanmanızı istediğim için ben de böyle bir kanal açtım. Aynı zamanda bu kanala içine Facebook, Twitter ve Instagram sayfalarımı koydum. Buralardan bana yazıp soracağınız her türlü soruya tekrar akşam çekeceğim videoyla bu YouTube kanalımdan cevap vereceğim. Akşam diyorum çünkü gündüz bu yazılarınıza cevap veremem. Kendim de ithalat ve ihracatla uğraşıyorum. Tek işim tabii bu borsayla uğraşmak değil. Ama çok ciddi bir ilgim olduğu için de geri kalan vaktimi de bu borsaya harcıyorum. Para kazandığım için aynı zamanda bu borsaya harcıyorum. Hangi borsada olmak doğru? Günlük trade'ler ve uzun vadeli trade'ler için nelere dikkat etmeliyiz? Gibi her türlü sorunuzu bekliyorum. Bundan önce benim size bir önerim var. Benim kendi ticaretim sırasında dikkat ettiğim 5 tane ana kuralım var. Bunlardan bir tanesi, en önemlisi, birincisi, günlük yaşam ve aylık hatta yıllık yaşam bütçemin içerisinde olmayan bir parayı ben buraya sokuyorum. Ve hepimizin de böyle yapması gerektiğini düşünüyorum. Asla ya işte çok ciddi paralar kazanılıyormuş, borç alayım, kredi çekeyim, buraya yatırayım gibi şeyler düşünmemelisiniz. 2. Kripto para borsasında değerlendireceğiniz bütçeyi 4'e bölmelisiniz. Bu bütçe ne olursa olsun %25'ini Bitcoin'de, %25'ini işlem hacmi açısından market cap'te ilk 50'nin içerisinde olan Bitcoin'lerde değerlendirmelisiniz. Diğer %25'ini bu 50'den sonraki sayısı önemli değil. Kaliteli bir proje olduktan sonra, kendiniz de inandıktan sonra sadece söylemlerle yatırım tavsiyelerine bakmadan karar vermelisiniz. O coinlere yatırmalısınız. %25'ini de çalıştığınız borsanın içerisinde tutabilirsiniz nakit olarak ki bu da pozisyon değişikliklerinizde ortalama düzeltmenize yardımcı olur. 3. Araştırmacı olarak mutlak ve mutlak sabırlı olacak. Çok hızlı hareketler yapan bu borsada panik olmadan direnç ve destek noktalarını bildiğiniz coinlere yatırım yapmalısınız. 4. Kripto para borsasını asla bir kumar borsası olarak düşünmeyin. Bir kumar noktası olarak düşünmeyin. Burası bir altılı ganyan değil. Bir iddia bayisi değil. Bunlar çok ciddi değerli projeler, arkasında çok değerli projeler olan coinler ve varlıklar. O yüzden ciddiye almanız gereken, dolayısıyla da iyi inceleyerek alışveriş yapmanız gereken bir piyasadan bahsediyoruz. Geleceğin projelerini içeren bir piyasadan bahsediyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmamalısınız. Burayı bir kumar noktası olarak görmemelisiniz. 5. Yeni başlayan kişiler için özellikle ufak miktarlarla ilerlemelerini tavsiye ediyorum öncelikle. Biliyorsunuz 11 yıl önce 31 Ekim 2008'de Bitcoin Satoshi Nakamoto kod adlı bir anonim bir programcı tarafından A Peer-to-Peer Electronic Cash System, yani eşler arası bir elektronik nakit sistemi isimli bir makaleyle dünyaya duyuruldu. 3 Ocak 2009'da da ilk Bitcoin madenciliği her şeyin başladığı gün olarak görüldü. Genesis Block adı verilen ilk Bitcoin token'ı Bitcoin Market'te 0.003 dolardan işlem gördü. 15 ay süren madencilik çalışmalarıyla elde edilmişti bu Bitcoin. O zamandan beri Bitcoin defalarca tarihi rekorlar kırdı. İnanılmaz bir artış içerisinde bugünlere geldi. Bugün de işte 60 bin dolar psikolojik sınırını kırdıktan sonra bana da herkese faydalı olabilmek, daha da tanıtımına demeyelim de inanılmasına da faydalı olmak açısından kendimi de görevli gibi hissettim. Yardımcı olmak istiyorum herkese kendi bilgilerimle. Zaten artık blockchain sisteminin ne olduğunu detaylarıyla beraber hemen hemen herkes öğrenecek. Bu tarihi rekor fiyatlar devam edecektir çünkü. Bu fiyatların artışını sürdürürken de hayatımıza giriş hızını da arttıracak Bitcoin. Bitcoin'in en önemli özelliği sabit bir miktar belirlenmiş olması. 21 milyon Bitcoin ile sınırlandırılmış olması Bitcoin'in. Takriben 2140 yılına kadar bu miktara anca ulaşılacak. Ama tabii Bitcoin dışında da çok önemli altcoin'ler ve çok güzel projeler var. Bunlar da çok önemli yerlere gelecektir. Rakamsal açıdan da gelecektir. Mutlaka göreceksiniz hep beraber. Sanal dünya için üretilmiş olan Bitcoin son derece yüksek şifreleme sistemi ile koruma altına alınmış bir kripto para biliyorsunuz. Artık herkes tarafından kabul edilen Amerikan, Avrupa ve dünya sistemi, Çin, Uzak Doğu her yerde kabul edilen bir varlık. Artık bu uzun vadeli kontratlarda bile kabul görüyor. İsrail'de dahil birçok emeklilik fonu şirketlerinde yatırımların içerisine alındı. Birçok dünya devi yani JP Morgan'dan tutun da yani çok çok ciddi şirketler portföylerinin içerisine aldı. Bu bizim bugün tanışma videomuz oldu. Arkadaşlar, pozisyonlarım var şu anda benim piyasa içerisinde. Onları takip etmem gerekiyor. O yüzden çok uzatmayacağım bu videoyu.
Dediğim gibi videonun içerisinden gördüğünüz kanallarımdan bana ulaşabilirsiniz. Ben bu videoları sürekli yapmaya devam edeceğim. Şu anda 1 trilyon 841 milyar dolar gibi bir <laughs> rekor bir market cap'e ulaştık. Ama bunun 1 trilyon 139 milyar doları Bitcoin'de, 702 milyar doları altcoin markette. Dominans da 61,5 civarında. Her şey iyi gidiyor. Piyasa anlamında da iyi gidiyor. Zaten geleceği de iyi gidecek. Yani bu piyasa herkese para kazandırabilecek bir piyasa. Ama benim söylediğim altın 5 kural. Bana göre altın olan 5 kuralda dikkat ettiğimiz sürece herkes para kazanabilir. Herkese iyi akşamlar diliyorum.